Sokrat, felsefeyi gökyüzünden yeryüzüne çekti ve onu kentlerle insanların evlerinde yeşertti. O felsefeyi onu erdem ve erdemsizlikle, iyi ve kötüyle ilgili sorunlara yönelmeye zorlayarak sosyal hayata dahil etti. Sokrat'ın felsefeye sağladığı katkı soruluyor. Felsefeyi gündelik yaşamın içine sokması, doğa konularına ilgiyi arttırması, bilimle felsefeyi ayırması, felsefeyi kişisel çıkarlardan kurtarması ve felsefeyi üst düzey bir etkinlik alanı yapması. Arkadaşlar, felsefenin gökyüzünden yeryüzüne inmesi, onun sosyal yaşama dahil olması, gündelik hayatın içine dahil edilmesidir. Cevap A seçeneği olacaktır. Sokrat, insanların cahil ve düşüncesiz olduğu için kötü olduğunu ileri sürdü. Eğer insanlar görebilselerdi iyi seçeceklerdi. Çünkü doğru düşünmek kaçınılmaz olarak doğru davranışı getirecektir. Sokrat'ın yaklaşımında temel aldığı görüş soruluyor. Ödevini yerine getiren insan erdemlidir. Ruhsal hazların yerini tutacak bir şey yoktur. Ahlaklı olmak için aşırılıklardan kaçınmak gerekir. Bilgili insan ahlaklıdır ve bilgi ahlak alanında her zaman davranışa dönüşmez. Sevgili arkadaşlar, Sokrat'a göre bilgi ve ahlak iç içedir. Yani kötülük cahillikten kaynaklanır. Bu da demek oluyor ki bilgi insanı ahlaklı kılar. Cevap D olur. Tek gerçeklik görünüşlerdir ve biz onları nasıl görüyorsak onlar da öyledir. Bizim gördüğümüz veya algıladığımızın dışında başka bir doğa veya gerçeklik yoktur. Buradan da her şeyin ölçüsü insandır sonucu çıkar. Protagoras hangisini vurgulamaktadır? Bilgi algılayan kişiye göre değişir. Bilgi duyu deneyimleriyle elde edilir. Bilgi karşıt görüşlerin uzlaştırılmasıyla oluşur. Bilgi doğuştan akılda hazır halde bulunur ve doğruyu yanlıştan ayıracak ölçü yarardır. Arkadaşlar, insanların yorumları, algılamaları kişiden kişiye göre değiştiği için her şeyin ölçüsü insandır diyor Protagoras. Yani doğru bir bilgi mümkün değildir. Bilgi algılayan kişiye göre değişmektedir. Cevap A seçeneği olur. Bu üç filozofun varlık konusundaki ortak görüşü bizlere soruluyor. Evrenin ana maddesi Thales'e göre su, Heraklit'e göre ateş, Demokritos'a göre atomlardır. Varlığın varlığını reddetmiyorlar. Varlığın değişim içinde olduğunu sadece burada Heraklitos savunur. Varlık sonludur demiyorlar ve evrendeki çokluğu da savunmuyorlar. Su, ateş ve atom bunlar olgusal olduğu için her üç düşünür de varlığı somut varlıklarla açıklıyor. Cevap B oluyor.
Xenophanes bu görüşüyle hangisini eleştirmektedir? Habeşliler tanrılarını kendileri gibi kara ve yassı burunlu, Trakyalılar sarışın ve mavi gözlü olarak düşünmüşlerdir. Oysa insan biçiminde olmadığı gibi Tanrı insanlar gibi de giyinmez. Tanrı tektir ve düşünceleriyle evreni yönetir. Tanrı'ya inanılmasını, Tanrı'nın evrenle özdeş görülmesini, insana benzer tanrılar tasarlanmasını, Tanrı fikrinin reddedilmesi ve Tanrı'nın bir olmasını. Dikkat ederseniz Habeşliler tanrılarını yassı burunlu, Trakyalılar sarışın olarak düşünüyorlar. Yani yaşadıkları coğrafyanın insanı gibi Tanrı'yı algılıyorlar. İnsanlara benzer tanrılar tasarlanmasını burada Xenophanes eleştirmektedir. Yanıtımız C seçeneği olacaktır. Anaximenes bu görüşüyle hangisini vurgulamaktadır? Anaximenes'e göre inceltilen veya seyrekleştirilen hava ısınır, böylece ateş olur. Sıkıştırılan hava ise soğur, böylece önce rüzgar, sonra buluta, daha sonra suya, en sonunda da toprak ve taşa dönüşür. Hava daima hareket halinde olduğundan değişme sürekli olmaktadır. Hava aynı zamanda nefes niteliğindedir. O halde yaşamın da kaynağıdır. Evrendeki her şey tek bir tözden meydana gelmiştir. Evrende değişimin olduğunu düşünmek bir yanılgıdır. Evrenin bir başlangıcı ve bir sonu vardır. Evrende rastlantıya yer yoktur ve varlığın var olduğu tartışmalıdır. Tıpkı diğer doğa filozofları gibi arke problemine yönelmiş ve varlığı oluşturan ilk unsurun hava olduğunu söylemiştir. Yani her şey tek bir töz olan havadan meydana gelmektedir. Platon'un Devlet adlı eserinden alınan metinde hangisi vurgulanmaktadır? Sevgili arkadaşlar, devlette işçiler vardır, beslenme güdüsüne karşılık gelir. Askerler yani koruyucular irade yetisine, yönetici olan filozoflar da insandaki akıl yetisine karşılık gelir. Devlet toplumda adaleti sağlamalıdır. Devlet insanı iç ve dış tehditlerden korur. Yönetim biçiminden çok yöneticiler önemlidir. Devletin amacı bireyi ahlaken olgunlaştırmaktır. Ve devletler insan kendi yeteneklerine uygun görevleri yapmalıdır. Arkadaşlar, işçiler ülkenin giyecek ihtiyacını karşılamalı, askerler korumalı, yöneticiler yönetmelidir. Yani burada sınıflı bir toplum görüyoruz. Her insan kendi becerisine göre uygun işleri yapmalıdır. Cevap E olur.
Sokrat bu sözleriyle hangisini vurgulamaktadır? Bir kişinin bir gemiyi idare etmesi ya da bir devleti yönetebilmesi için geminin oluşum ve işlev bilgisine ya da devletin doğası ve amacı bilgisine sahip olması gerekmektedir. Benzer olarak bir kişi erdemin ne olduğunu bilmiyorsa otokontrolü, cesareti, doğruluğu, inancı ve bunların karşıtlarının anlamını bilemeyecektir. Dolayısıyla doğru davranışlarda bulunamayacaktır. Erdem, insandaki tutkuların ifadesidir. Erdemli davranmak insanın sorumluluklarını azaltır. Erdem, doğuştan geldiği için insanlara öğretilemez. İyi niyetle davranan kişi erdemlidir ve bilgi olmadan erdemli davranışlarda bulunmak olanaksızdır. Bakın, bir gemiyi idare etmek için geminin işlevine, bu bilgiye ulaşmak gerekir diyor Sokrat. Yani burada bilgi olmadan erdemli davranışında olamayacağı vurgulanıyor. Bu parçaya göre ilk çağ Yunan felsefesinin ayırt edici özelliği bizlere soruluyor. Varlık konusunu incelemeleri, evreni ve insanı doğal güçlerle ve akılla açıklamaları, insan ve toplumu ele almaları, diğer medeniyetlerin birikimlerinden yararlanmaları ve mitolojiyi önemsemeleri. Sevgili arkadaşlar, eski Yunan'da doğayı ve insan yaşamını konu edinen tüm düşünceler dinle değil akılla temellendiriliyor. Yani mitolojiden ayrılıp insanı doğal ve akılcı açıklamalarla anlama çabası ilk çağ Yunan felsefesini diğer medeniyetlerin düşüncelerinden ayırmaktadır. Doğa felsefesi milattan önce beşinci yüzyılın ortalarında iflas etmiş ve bu dönemin ardından felsefenin alanı değişiklik göstermiştir. Bu iflasın nedenleri arasında doğa felsefesinin söyleyecek her şeyi söylemiş olduğu gösterilebilir. Artık felsefenin merkezinde insan vardır. Bu dönemeçten sonra felsefe insanlar için bir takım amaçlar belirlemiştir. Felsefenin evreninin zamanla genişlediği, felsefenin bilimin sorunlarıyla ilgilendiği, filozofların toplumun ilerlemesine katkı sağladığı, felsefede yaratıcı düşüncenin etkili olduğu ve felsefenin özünde eleştirinin bulunduğu. Arkadaşlar bakın, sadece doğa felsefesi değil, artık felsefenin merkezine insanın dahil edildiğini görüyoruz. Bu da felsefenin konular evreninin zamanla değiştiği gerçeğine bizleri götürüyor. Xenophanes'in bu görüşü hangi yaklaşıma uygundur? Deizm, Tanrı vardır ama evrene müdahale etmemiştir diyen görüş. Teizm, Tanrı vardır, mutlaktır, evrene müdahale eder diyen görüş. Ateizm, Tanrı yok iddiasındadır ve agnostisizm ise Tanrı'nın varlığının ya da yokluğunun bilinemeyeceğini savunur. Son cümlemize bir dikkat. Xenophanes bir Tanrı vardır diyor.
Ama bu Tanrı yaradan olmayıp evrenle bir ve eşittir diyor. İşte bu görüş panteizmdir. Çünkü panteizm Tanrı ve evreni bir ve özdeş görür. Cevap A seçeneğidir. Bu parçadan hareketle hangisi söylenebilir? Parçada ilk çağ doğa filozoflarından Demokritos'un atomcu varlık anlayışından söz edilmektedir sevgili arkadaşlar. Bir nesne yok olduğunda aslında atomlarına ayrılmıştır. Bu atomlar artık yeni bir nesnenin oluşturucusu olmaya hazır hale gelmiştir deniyor. Hakikat soyut bir kavramla açıklanmalıdır. Halbuki atom somuttur. C'de varlığın temelinin ne olduğu kavranamaz ama kavranabilir. Temelinde atom vardır. D'de atomlar sezgiyle kavranır ama burada sezgisel bir bilgiden bahsetmiyor Demokritos. Varlıkların karşıtların bir araya gelmesiyle oluştuğundan da söz edilmiyor. Bakın atomların burada ayrılıp birleşmesinden bahsediyor ve Lego örneğini görüyoruz değerli arkadaşlar. Bu da yanıtımızı B seçeneği yapar.